Temettü emekliliği için kaç para lazım? Şimdi bu videoda biraz bunu konuşacağız. Biraz daha sofistike bir şekilde konuşacağız. Hatırlarsanız daha önce şu videoda temettü emekliliğine ulaşmak kaç yıl sürer gibi bir video yapmıştım. Şimdi de bakacağımız şey şu olacak. Acaba bizim o belirlediğimiz tutar gerçekten bize yeter mi? Yani sen dedin ki mesela atıyorum işte iki yüz bin dolar olsa tamam ben tamamım dedin ama aslında gerçekten o iki yüz bin dolar yeter mi? Bu videoda da bunu konuşacağız. Biraz daha sofistike şekilde. Şimdi size Monte Carlo simülasyonundan bahsedeyim. Monte Carlo simülasyonu adı da üzerinde bir simülasyon. Bu simülasyon şunu yapıyor. Siz diyelim ki yüz bin dolarlık bir portföyüm olsa bana yeter dediniz. Bu simülasyon farklı farklı seçenekleri simüle ederek bunların sonuçlarını gösteriyor. Örneğin sen dedin ki bana yeter yüz bin dolar, tamam. Ertesi yıl dünya krizi çıktı. iki bin sekiz geldi mesela. Evet, ne yapacaksın şimdi? Şimdi yetmiyor. Heh, işte bu simülasyon tam olarak bunu yapıyor. Ve bu simülasyonu araç haline getirip yayınlayan siteler var. Ben de şimdi size bu sitelerden bazılarını tanıtacağım. Kaldı ki zaten bu siteleri kendim de kullanıyorum. Herhangi bir reklam bir şey falan değil. Kimse bana para <laughs> vermedi bunları tanıtmak için. Ama işinize yarayabilir diyerek bunu ben göstermek istedim. İlk sitemiz Portfolio Visualizer. Google'a bu siteyi yazdığınızda şöyle bir ana ekranla karşılaşacaksınız. Siz eğer gidip bu sağ taraftaki Tools kısmına tıklarsanız şöyle bir pencere açılacak. Buradan da bakın Portfolio Simulation kısmında Monte Carlo'yu seçiyoruz. Biraz önce bahsettiğim olay. Şimdi karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Ben kısaca burada bazı seçeneklerin ne ifade ettiğini size göstereyim. Böylelikle siz de kendiniz kendi portfolyonuzu test edebilirsiniz. Şimdi bakın Portfolio Type dediği burada Asset Classes var. Örneğin siz burada Amerikan borsasını seçip Asset Class'ın bu olsun diyebilirsiniz. İsterseniz işte bondları seçebilirsiniz. Euro bondları seçebilirsiniz. İsterseniz ticker dediği kısım var bunun altında. O zaman da siz şirket bazında şirketleri ekleyebiliyorsunuz. Ben kolay olması açısından Asset Classes'ı seçtim. Initial Amount dediği ikinci sırada yatırım tutarınız ne kadar? Yani siz emekli olduğunuzda yatırım kaç planlıyordunuz? Bu bunu gösteriyor. Ben burada ne aldım? bir milyon dolar olsun dedim. Tabii siz işte bunu değiştireceksiniz. Kimine göre yedi yüz bindir, kimine göre iki yüz bindir. Bunlar değişiyor. Daha önceden birazcık konuşmuştuk. Cash flow dediği siz bu portföyden nasıl parayı çıkartacaksınız? Yüzde olarak mı çıkartacaksınız? Yoksa belli bir tutarı mı, maaş gibi belli bir tutarı mı çıkartacaksınız? Bunu gösteriyor. Ben burada şunu dedim. Ben belli bir miktarı düzenli olarak çıkartacağım. Altındaki de ne kadar çıkartacağını söylüyor. Withdrawal amount dediği de ne kadar çıkarılacak diyor. bin dört yüz dolar çekilsin dedim. Bunu enflasyonla ayarlayalım mı diyor yani. Şimdi bin dört yüz de seneye de bin beş yüz olsun mu enflasyona göre mesela? Evet dedim, enflasyona göre düzgünce ayarlayalım. Peki diyor sen bu bin dört yüz doları Her ay mı çıkartacaksın yoksa üç ayda bir mi çıkartacaksın? Yani emekli maaşı gibi üç aylık bin dört yüz doları topla, sonra mı çıkartacaksın yoksa her ay mı çıkartacaksın? Ben dedim ki her ay çıkartmak istiyorum. O yüzden monthly'yi seçtim. Peki bu simülasyonda kaç yıl kullanalım diye soruyor bir altında. kırk yıl seçtim. Bir altındaki vergiyi soruyor. Vergileri tek tek hesap etmek ister misin? Yoksa vergisiz şekilde mi hesap edelim diyor. Ben dedim ki vergisiz olsun. İşimiz kolay olsun. Burada simülasyon modelleri var. İstatistiksel verileri kullan veya gerçek tarihsel verileri kullan gibi bazı seçenekler var. Sequence of Returns Risk dediği kısım aslında şunu gösteriyor. Siz şimdi emekli oldunuz. Peki siz emekli olur olmaz iki bin sekiz krizi gerçekleşseydi. Hah, işte bu simülasyonun çok güzel yönlerinden bir tanesi bu. Sen tam dedin ki işte ya benim iki yüz kırk aylık maaşım olsa borsada ben aslında tamamım dedim ve emekliye ayrıldım. Sen ayrılır ayrılmaz borsalar çökmeye başladı. Önce iki bin sekiz krizi oldu. Değil mi? Hani mesela geçmiş işte büyük buhran oldu. Biraz daha gelelim, iki bin sekiz krizi oldu işte. Dotcom balonu oldu. Şu oldu, bu oldu. O seçenek işte şunu gösteriyor. Diyor ki ilk kaç yıl kötü geçsin? Yani en kötü kaç yılla başlayalım? En kötü bir yıl mı olsun? En kötü iki yıllık dönemi mi alalım başlangıçta? Çünkü yatırım yaparken hatırlarsanız kötü yıllar sizin için fırsattı. Çünkü siz daha ucuzdan alabiliyordunuz. Halbuki yatırımı bitirip siz para çekme evresine geçtiğiniz zaman tam tersi gerçekleşmeye başlıyor. Bu sefer de siz borsa hiç düşmesin istiyorsunuz. Ha, o tabii ki yine de düşüyor. Demek istediğimi anladınız. Burada işte kötü senaryoyla başlatalım mı? Bunu soruyor. Hadi devam edelim. Altında dengeleme yapalım mı diyor. Ben dedim ki dengeleme falan yapmayın. Sonra da simülasyonu çalıştır bakalıma tıkladım. Bakın aslında burada çok ayrıntılı datalar veriyor. Mesela üst kolonda beklenen getirileri gösteriyor. Solda gördüğünüz işte ilk yüzde onluk dilim, yüzde yirmi beşlik dilim, yüzde elli, yetmiş beş, doksan diye giden kısım borsanın geçmiş performansları arasında en iyi yüzde doksanlık performansı gösterirse, yani en iyi kırk yıllık dönemde, mesela on yıllığı bakalım, yüzde doksan demek şunu ifade ediyor. on yıllıklarda borsanın en iyi yüzde doksanlık kısmı gerçekleşirse sizin yıllıklandırılmış şekilde dönüşünüz yüzde on yedi nokta kırk sekiz oluyor. Bunu gösteriyor. Bunu siz kırk yıllığa çektiğinizde en iyi yüzde doksanlığa erişecek olursanız, yani en iyi yüzde doksan ihtimaldeki kırk yılı baz alırsanız yüzde on dört nokta on yedi oluyor. yüzde elli kısmı ise medyan. Daha önce medyan falan bunları konuşmuştuk. Eğer siz gerçekten de borsa medyan getiride kırk yıl boyunca ne olabilir derseniz, tabii bu Amerikan borsası için geçerli şu anda, karşılaşacağınız sonuç yüzde on nokta seksen.
Bu tabloyu bu şekilde okuyabilirsiniz. Aşağıdaki kısım Annual Return Probabilities dediği bu olasılıklar nasıl dağılıyor? Yani siz yüzde iki buçuk eğer kazanç bekliyorsanız yıllıkta bu olasılığın olma olasılığı yüzde kaç? Bunu gösteriyor. Eğer bir yıl içerisinde siz yüzde iki buçuk bekliyorsanız yüzde altmış dokuz ihtimalle bu gerçekleşecek demek. Eğer siz on beş yılı planlıyorsanız yüzde doksan yedi nokta on sekiz oranında yıllıklandırılmış şekilde yüzde iki buçuk yapacaksınız. İşte bu tabloyu okumak da bu şekilde. Bakın şimdi buradaki görselde de şunu gösteriyor. Bir performans özeti gibi bunları özetlemiş. Sharpe oranından bahsediyor, Sortino'dan bahsediyor. Maksimum geri çekilme, maksimum drawdown bunu gösteriyor. Buradan güvenli olarak yüzde kaç portföyden para çıkarışı yapabiliriz? Aylık, yıllıklandırılmış şekilde. Bunu gösteriyor. Bakın ne diyor? üç yetmiş yedi. Perpetual dediği de şu. Süreklilik gösterecek şekilde. Portföyün azalmayacak şekilde yüzde kaç çekebilirsin? Bunu gösteriyor. Enflasyon düzeltmesi var vesaire vesaire. Şimdi bu sayfayı geçelim. Başka bir sayfaya getireyim size. Bakın burada da yıllara göre sizin portföyünüzün değerini gösteriyor. Aşağıda bir tik var. Inflation Adjusted dediği enflasyonla düzeltelim mi bu grafiği? Ben evet dedim, enflasyonla düzeltelim. Başta kurduğum senaryoda bakın ne oluyor? Farklı farklı grafikler görüyorsunuz. Değil mi? kırk yıl boyunca. İşte bu şunu gösteriyor. Ben emekli oldum bir milyon dolarla. kırk yıl sonra ve belirlediğim tutarlarda portföyümden sürekli olarak para çekersem kırk yıl sonraki farklı senaryoları gösteriyor. Eğer bu kırk yıl, az önce bahsettim ya hani ilk yüzde doksanlık gelire ulaşırsak ne olur, performansa ulaşırsa ne olur gibi. İşte bunun da grafik versiyonunu gösteriyor. Eğer bu kırk yıl en iyi yüzde doksan içerisine girebilirse portföyünüz otuz beş milyon doların üzerinde oluyormuş. Eğer medyan olarak performans gösterirse bu sefer de işte dokuz nokta altı milyon ediyormuş portföyüm. Bu şekilde grafik olarak da hazırlamışlar. Portföyünüz yaşama olasılığını gösteriyor. Bakın burada dikkat ederseniz çizgi dümdüz olarak gidiyor. Bu şu demek. on yıl sonra bile ben portföyümün yüzde yüz ihtimalde aslında yaşayacağını biliyorum. Bunu gösteriyor. Portföyünüzün kırk yıl sonraki durumunu histogram şekilde gösteren bir bölümü var. İşte gördüğünüz gibi aslında her şey mükemmel. Eğer bir milyon dolarınız varsa ve siz bin dört yüz dolar, bin dört yüz dolar aylık çekiyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Bunu görmüş olduk. Şimdi bu simülasyonu bir de başka şekilde deneyelim. Mesela bir milyon dolar değil de yüz bin dolarımız olsaydı ve biz yüz bin dolarla emekli olmaya karar verseydik ve her ay bin dört yüz dolar çekseydik bu grafikler falan nasıl olurdu? Bakın şimdi işler değişiyor. Hadi buna bakalım. Bakın hiçbir ayarı değiştirmeden tek yaptığım şey şu oldu. bir milyon dolar yerine yüz bin dolarla emekli olmaya karar vermiş olsaydık o zaman ne olurdu? Performans özetlerini falan geçtim. Direkt grafik üzerinden göstereyim. Çünkü çok daha kolay. Biz bu simülasyonları gerçekleştirdiğimizde bakın portfolyo durumumuz işte bu şekilde gerçekleşiyor. yüz bin dolarla başlamıştık. Gördüğünüz gibi bizim paramız sıfırlanıyor. Bazı durumlarda altıncı yedinci yılda sıfırlanıyor. Bazı durumlarda onuncu yılda, bazı durumlarda ise on üçüncü yılda sıfırlanıyor portföy. Yani siz eğer bin dört yüz dolar çekip, bu arada bin dört yüzü seçme sebebim de şuydu. Öğretmen maaşlarına baktım ben Türkiye'de, onu da dolara çevirdim. Kabaca ha dedim bin dört yüz dolarmış. Onun da bilgisini vereyim. Eğer borsa siz emekli olduktan sonra en iyi yüzde doksanlık performansı göstermeye başlarsa bu ihtimalde dahi sizin portföyünüz on üç yıl sonra sıfırlanıyor. Eğer borsa beklenen getirisine, yani fifty percentile dediği kısma gelirse bu sefer de siz sekiz yıl içerisinde portföyünüzü sıfırlıyorsunuz. İşte bak bu şunu gösteriyor. Eğer sen bin dört yüz dolar almak istiyorsan yüz bin dolar senin için yeterli bir miktar değil. Ya bu miktarı arttıracaksın ya da bin dört yüz doları düşüreceksin. Bunların farklı farklı varyasyonları ve olasılıklarını size gösterdiği için ben bu siteyi çok seviyorum. Portfolio Survival kısmına geldiğimizde bakın ne oluyor? Az önceki grafiği hatırlarsanız dümdüz şekilde gidiyordu. Buradaysa portfolyonuzun yaşama imkanı yıllar geçtikçe gördüğünüz gibi azalıyor. Dolayısıyla siz farklı durumlar altında benim portföyüm nasıl bir performans gösteriyor bunu gösteriyor size. Ve çok kullanışlı, ben de çok kullandım. Şimdi eğer sizin performansınız Amerikan borsasına eş veya yüksekse o zaman siz bu dataları direkt kullanabiliyorsunuz. Türkiye'de ben bu tarz bir uygulama falan bir şey görmediğim için ben Amerikan versiyonunu göstermek istedim. Orada isterseniz işte Nasdaq'ı ben baz alıyorum diye hesap yapabilirsiniz. İsterseniz S and P'yi ben baz alıyorum deyip hesap yapabilirsiniz. Bu çok güzel çünkü neden? Siz emekli oldunuz diyelim. yirmi yıl sonra eyvah param bitti demek istemezsiniz. Hiç yaşamak istemeyeceğiniz bir durum bu. Bu yüzden farklı senaryolara dirençli bir yapı kurmak önemli. Şimdi size başka bir site daha tanıtayım. Bakın daha önce konuştuğumuzda ne diyorduk? İşte güvenli çekim limitleri falan neydi? yüzde dörttü. İşte bu sitede neden bu şekilde olduğunu açıklıyor. Yani biz yüzde on çeksek olmaz mı? Olabilir. Ama neden yüzde dördün önerildiğini gösteriyor. Sitenin adı engaging data nokta com. Bu siteye girdiğinizde yine aynı şekilde hesaplamasını yapıp bunu da grafiğe döküyor. Yani siz yıllıkta ne kadar harcayacaksınız? Şu anda ne kadar portföyünüz var? Mortality table dediği normal standart bir vatandaş mısınız? Yoksa sigara kullanıyor musunuz? Eğer siz burada sigara kullanıyorsanız mesela yaşam ömrünüz bir anda azalıyor. Bunu grafik üzerinde görüyorsunuz. Çok şok edici bir şey. Burada işte vergi oranınızı yazıyorsunuz. Buraya eğer siz bir komisyon falan ödüyorsanız bunu yazıyorsunuz. Burası kaç yaşında emekli olacaksınız ve kaç yıl emekli olarak kalacaksınız bunu gösteriyor. Yine stok mu tutalım, hisse mi tutalım, yoksa tahvil mi tutalım, cash mi tutalım bunları gösteriyor vesaire. Yine Engaging Data'da başka bir hesaplayıcı daha var. Bu da şunu gösteriyor. Buradaki işte harcamanızı şunu bunu yazdınız. Acaba hangi yılda başlasaydınız bir sıkıntı olurdu?
İşte bunu gösteriyor. Burada ben hani bazı kırmızılıklar, bazı başarısız simülasyonlar da olsun ki göstereyim diye şöyle bir kurgu yaptım. Dedim ki ben yılda on sekiz bin dolar, yani ayda bin beş yüz dolar cebime iste-, isterim. Ve dedim benim de cebimde beş yüz bin dolarlık bir yatırımım olsa acaba tarihte ben bu şekilde başlasaydım ne oluyor? Bunu gösteriyor. Bakın bin dokuz yüz beş yılında başlasaydım ben bu işe aslında hiçbir sıkıntı olmuyormuş. Ama eğer bin dokuz yüz altı yılında başlarsam o zaman sıkıntı gerçekleşiyormuş. Veya döndük, tam ben bin dokuz yüz yirmi dokuz yani büyük buhrandan önce emekli olmak istersem bir sıkıntı yaşıyormuşum burada. Kırmızı olarak görüyorsunuz. bin dokuz yüz otuz yılında başlarsam dikkat et, sarı olarak gösterilmiş. Yakın tarihe geldiğimizde bakın ne görüyorsunuz? bin dokuz yüz yetmiş üç yılında eğer bunu ben başlatsaydım sıkıntı oluyormuş. Aşağıdaki grafikte de bu farklı farklı varyasyonların nasıl gerçekleştiğini gösteriyor. Bakın bu senaryoda tarihte gerçekleşmiş yıl bazında yüzde doksan iki nokta iki oranında başarı sağlanabiliyor. yüz üç döngünün sadece sekiz tanesinde başarısız olmuş. İşte bu sekiz tanesine işte büyük buhrana denk geldim. Geçmiş olsun. Başarısız oluyorsun. Veya işte altmış beş ile altmış dokuz yılları arasına denk geldim. Eğer bu yıllarda emekli olduysanız sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama diğer opsiyonlarda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunu gösteriyor. Tekrar hatırlatayım. Bu sitenin adı da engaging data nokta com. Orada hesaplayıcılar var. Başka görselleştirmeler de yapıyor. Bu yüzden bu siteyi de çok seviyorum. Şimdi bunları neden anlattım? Neden bu kadar böyle bir saat anlattım? Bak şurada da şöyle, burası böyle. Çünkü aslında yani ben yıllıkta yüzde on kazanıyorum kardeşim. Dolayısıyla her yılda yüzde on çekerim. O kadar güvenli bir şey değil. Yani biraz daha bu işe sofistike anlamda uğraşmak iyidir. Çünkü gerçekten de siz tam yatırıma başladıktan sonra iki bin sekiz krizi gerçekleşebilir. Böyle bir senaryoyu istemezsiniz. Ve böyle bir senaryo gerçekleşse acaba ne yapacaksınız? Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şimdi burada birkaç tane de ben kendi kişisel olarak bir şeylerden konuşmak istiyorum. Şimdi bakın az önceki hesaplamaları yaparken ben bir öğretmen maaşını aldım. Dedim ki bin dört yüz dolar emekli olunca her ay elimize geçsin. Şimdi bu tarz senaryoları kurgularken çok dikkat etmeniz ve sizin kontrolünüzde olan bir şey var. Bakın borsanın geri dönüşü sizin kontrolünüzde olan bir şey değil. iki bin sekiz krizi olur mu olmaz mı? Sizin kontrolünüzde olan bir şey değil. Beklenen getiri performansınız dolaylı olarak sizin kontrolünüzde ama şirket bazında olacak olaylar sizin kontrolünüzde değil. Sizin kontrolünüzde olan şey giderleriniz ve ne kadar portföyünüzün olduğu. Bu yüzden siz mümkün olduğu kadar zorunlu giderlerinizin düşük olmasını istersiniz. Nereye geliyorum? Kiraya. Bakın ileride bir çalışma daha var böyle. Şimdi kurumun adını unuttum. Böyle bir anket falan yapıyorlar. Neyse. Şimdi oraya da girmeyeyim. Tamam. İleride <laughs> videosunu çekeceğim zaten. Siz emekli olduğunuzda kafanızın rahat etmesini istiyorsunuz. Ya zaten neden bu kadar böyle uğraştık?
Emeklilikte güzel yaşayalım, gezelim, dünyayı gezelim, ne yapıyorsanız, hobilerimize vakit ayıralım, YouTube çekelim falan diye. E siz emekli olduktan sonra böyle sürekli sinir stres, ulan borsa yüzde on yaptı, yüzde üç aşağı geldi falan demek istemezsiniz. Ha işte bu noktada siz standart sabit giderlerinizi mümkün mertebe aşağı çekmeniz gerekiyor. Ya da bu sabit giderlerinizi bir şekilde kontrol altına almanız gerekiyor. Çünkü ne kadar kontrole sahipseniz o kadar iyi durumda olacaksınız. Şuraya geldim. Eğer emeklilik falan planlıyorsanız ve kiradaysanız bunu birazcık ertelemek gerekir. Siz o evi alıp, mesela krediyle aldınız, tamam. O evi almalısınız. Ondan sonra bunlara girmeniz gerekir. Yani seneye aman ya taşınacaktık, masraf çıkar mı, şöyle olur mu, ya bizim ev sahibimiz kirayı yüzde üç yüz arttırmış falan. Bu gibi stres faktörleriyle yaşamak istemezsiniz. Burada şöyle bir şey yapılabilir. Yine siz bin beş yüz dolarlık kira ödüyormuş gibi yaşayıp ama o evi satın alabilirsiniz. İşte bu size çok büyük bir alan açacak. Veya şöyle yapabilirsiniz. Siz şu anda ne kadar kira ödüyordunuz? İşte örnek veriyorum. Tamamen sallıyorum. on bin lira kira ödüyordunuz. Eşiniz de var, şu da var, bu da var vesaire. Yani bin dört yüz dolar size yetiyor. Bak öyle bir senaryodan bahsediyorum. Düşünce mantığını anlatmak için sayılara, rakamlara takılmayın. E siz şimdi on bin lira kira ödüyordunuz. Şöyle yapmalısınız bana kalırsa. O evi satın alıp sizin en azından ödediğiniz kira, ödediğiniz mortgage'a eşitlenene kadar aslında hemen böyle emekli olayım, hadi basayım istifayı dememeniz bence faydanız olur. Ve şeyden de korkmayın, yani siz belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra zaten işe gitmek öncekine göre çok daha kolay. Çünkü şunu biliyorsunuz, ya ben bu iş yerinde gerçek anlamda bir haksızlığa uğrasam istifaya basabilirim. Kapı gibi portföyüm var arkamda diyebiliyorsunuz. Bir yıl iş bulamadım. E çok sorun değil. Bunu diyebiliyorsunuz. Veya farklı finansal emeklilik türleri var. Değil mi? İşte mesela barista free diyen bir şey var. Araştırın bilmiyorsanız. Böyle yarı zamanlı çalışıp hayatınızı geri kalan kısmı da portföyün karşılayacağı şekilde bir şeyler kurgulayabiliyorsunuz. Eğer sonucunu biliyorsanız zaten çalışmak o kadar kötü bir şey değil. Çok kötü bir iş yerinde bile çalışsanız siz ya seneye aslında bu iş tamam dediğinizde o bir yıl size böyle zahmetli öf pöf falan demiyor. Metrobüs kullanıyorsunuz varsayalım. O metrobüse güzel güzel böyle gülümseyerek binebiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki çok kısa bir süre sonra bütün bu dertler bitecek. İnsan beynini asıl sinire, strese sokan şey bilinmezlik oluyor. Yani sizin kenarda hiç paranız bile yok. E şimdi sizi işten atarlarsa ne yapacaksınız? Değil mi? Özel sektörde çalışıyorsanız böyle riskler var. Veya kamuda çalışıyorsunuz. Hop başka bir yere tayininiz istendi. Evet, ne yapacaksınız? İşte bu bilinmezlik insan beynini çok yoruyor. Hatta daha önce siz yatırım yaparken çok güzel bir şey yapıyorsunuz diye bir video çekmiştim. Ama elinizin altında belli bir büyüklükte portföyünüz varsa, işte siz ev alacakken sizin mortgage'ı e, ev kredisini o portföy ödeyebiliyorsa veya işte üç beş ayı bile çevirse işte o zaman başka bir şeyler oluyor. İşte o zaman gerçekten de rahat ediyorsunuz. Yine daha önce çekmiştim. Bu işin en zor zamanı ne, ne zamandı? İlk başlarkendi. İlk su faturasını çıkartabilmek zor. Size iki tane araçtan bahsettim. İleride belki biraz daha sofistike şeylerden konuşabiliriz. Stokastik diferansiyel denklemlerden falan konuşabiliriz. Black-Scholes bunlardan falan konuşuruz. Bir daha özetliyorum. Önceden çektiğim videoda biz ne kadar süre içerisinde istediğimiz portföye ulaşırız bunu gösteriyordu. Burada da biz o portföye ulaştığımızda güvende hissedebilecek miyiz? Farklı senaryolarda neler gerçekleşebiliyor? Bu videoda da bunu gösterdim. Siz de girip kendi hesaplamalarınızı vesaire yapabilirsiniz. Ve bunlar çok eğlenceli hem de motive edici şeyler. Aynı zamanda çok da öğretici olabiliyor. Yani az önce ben bin dört yüz dolar isterim ama yüz bin dolar portföyüm var. Bak bakalım neler oluyor. Hiç iyi şeyler olmuyor. Aynı zamanda öğretici dolayısıyla. Videoya bir beğeni atın. İzlemediyseniz video içerisinde bahsettiğim videoları açıklama kısmına bırakıyorum. Yorumlarda yine görüşürüz. Bu arada Umut, Borsa Bilmecesi ve A R D A bu haftanın en çok yorum yapan, bir şey yapan, etkileşimde bulunan kişisi olmuş. Onlara da bir teşekkür edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.